Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak Balıkesirli Gönen ilçesi, e, Gönen merkeze sadece beş kilometre mesafede Akçapınar köyümüze geldik. Herhalde bu bölgenin en büyük arsasını tanıtmak için geldik. Tam dokuz bin yedi yüz elli metrekareden oluşan komple imarlı yüzde kırk iki kat imarlı arsamız satılıktır. Arsamızın hem konumu çok güzel hem direkt Gönen manzarası var ve Gönen merkeze sadece beş kilometre mesafedeyiz. Gönen'i gösterelim mi? Bizim arsamızın baş kısmından, uç kısmından şu şekilde direkt Gönen'i görebiliyorsunuz. Bizler üst kısma geldik. Ee, Gönen hemen karşıda, e, doğasıyla meşhur Akçapınar köyündeyiz. Ee, dağların eteklerinde, ormanın eteklerinde, rakım yüksek, hava çok güzel, tatlı bir rüzgar burada, kış yaz vardır. Karşıda görüyorsunuz villalar var. Ee, ve yine dağın eteklerinde olan Gönen'e en yakın, oksijeni en, en bol köylerden bir tanesi. Ee, tabii şöyle bir şey var, ee, burayı gerçekten özellikle proje bazlı düşünenler e, değerlendirebilirler. Buraya biz hesapladık, yaklaşık yirmi yirmi beş tane e, dört yüz metrekare arsa içerisinde ayrı ayrı müstakil parsel ev yapabilirsiniz. yüzde kırk iki kat imar vardır. Projeye çok açık ve bu bölgenin en büyük arsasını sizlerle paylaşıyoruz. Ee, ve bizim arsamız zaten daha önce samanlar zaten şu anda hazırlanmış. Bu da ekilmiş, toplanmış ve e, şuradaki villaya kadar devam ediyor. Tatlı bir meyil var. Arsamızın biz sadece uç kısmındaydık ve şöyle devam ediyoruz. E, yer yer meyilli bölgelerimiz de var. Ve şurada çocuk parkı var. Orada bir duvar var. Değerli takipçilerim, drone'la çok net sizlere belirteceğim. Sınırımız oraya kadar devam ediyor. Zaten sapsarı gördüğünüz yer komple satılıktır. Şu villaya sınırız aynı zamanda görüyorsunuz. O villa da yaklaşık dört yüz metrekare arsa içerisindedir. Onun gibi buraya yirmi dört tane villa sığıyor. Yer gerçekten mükemmel. Kadastro yol kısmımız şu şekilde villanın oradan devam ediyor. Uç kısma kadar. Sizlere özellikle tabii ki o kısmı da paylaşacağım. Yol güzergahımızda görelim. Ee, ana yolumuzda görelim. Şuradaki ağaçlarımız, zeytin ağaçlarımız, badem ağaçlarımız e, bizim arsamızın içerisindedir. Zaten sınırlar belli. Çam fıstıklarımız var. Evet. Zeytin ağaçlarımız var yetişmiş.
Böyle e, çam fıstığı ben ilk defa görüyorum bu arada. Evet, çam fıstığı, fıstık çamları e, bizim arsamızın şu iki sıra boyunca ekilidir. Yerimiz tatlı bir meyil var. Şöyle şuraya harika evler yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi projeye açık ve bu bölgenin en büyük arsası dokuz bin yedi yüz elli metrekareden oluşuyor. Dağların eteklerinde şu atmosferi görüyorsunuz. Buradan da manzara gerçekten çok güzel. Ee, köyümüzde neler var? Köyümüzde tabii ki küçük bir marketimiz, kahvehanemiz, çay ocağımız var. Zaten Gönen merkeze çok yakındır. Neredeyse yürüme mesafesindedir ve şöyle bir manzaramız var. Evet, bölgemizin en büyük arsalarından bir tanesi burası. Paylaşıyoruz sizlere. Komple zaten saman ekilmiş ve toplanmış. Sapsarı zaten yeri bellidir. Böyle bir de havası var. Oksijeni bol, havadar ve yüksekte. Direkt Gönen manzarası da var. Her evi Gönen manzarasına göre de e, dizayn edebilirsiniz. Bu tabii size bağlı. Böyle tatlı meyille giden bir yerimiz. Yol güzergahımını da sizlerle paylaşacağım. Drone görüntülerimizi de göreceksiniz ve tam net olarak da anlaşılmış olacaktır. Ve değerli takipçilerimiz, Balıkesirli Gönen ilçesi Akçapınar köyümüzün dokuz dönüm yedi yüz elli metrekareden oluşan komple imarlı arsamızın yol güzergahı bu şekilde. Şimdi bizim e, zaten iç taraftan sizlerle paylaşmışım şu çalılarımızın hemen arka kısmı. dokuz dönüm yedi yüz elli metrekare komple imarlı arsa, yüzde kırk imarlı. Kanalizasyon bağlantısı burada olduğunu söyledi mal sahibi bize. E, şebeke suyumuz hemen karşıda boru hattı döşenmiş. Yolları asfalt. Böyle asfalt boyunca devam ediyoruz. Burası bizim arsamıza giden e, metre olarak sayamadık ama bayağı e, gerçekten yüz metreden fazladır herhalde.
Fazla, yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre civarı.
iki yüz iki yüz elli metre civarında gerçekten çok e, güzel bir de cephemiz var. Şu orman manzarasını zaten görüyorsunuz. Aşağıya kadar gidelim beraberce, e, siz de görün. Sokaklar böyle, e, dağın eteğindeyiz. Harika bir manzaramız var. Sağlı sollu ağaçlar ve gerçekten muhteşem bir oksijen var burada. Dağın eteğinde olduğumuz için herhalde yüksek dağları görüyorsunuz. Dağın eteğinde olup da Gönen'e bu kadar yakın bir yer, gerçekten inanılmaz güzel bir arsa tanıtıyoruz sizlere. Evet, az önce paylaşmıştık ee, en üst e, kısımdan şu anda da zaten görüyorsunuz şu şekilde. Burası e, tatlı bir meyil var. En tepeden sizlerle paylaştım daha iyi görebilmeniz için.
Arsamız hala devam ediyor ki bizler e, sonuna kadar en alt bölümden de sizlere paylaşmak amaçlı devam ediyoruz. Zaten şurada gördüğünüz iki kattan oluşan sıfır villamız da buraya sınırdır. Evet, burası bizim arsamız hala devam ediyor. Çok sakin bir köy. Doğasıyla, yakınlığıyla ee, gerçekten son zamanlarda buraya inanılmaz yatırımlar da yapıldı. Ee, birçok kişi böyle dağın eteğinde oksijeni bol köylerde yaşamak istiyorlar. Projeye açık çok büyük bir arsa çünkü. Bunu bir kişi alamaz diye düşünüyorum. Mutlaka proje bazlı düşünülecek en büyük arsalardan bir tanesi. Bizim bölgemizde şu ana kadar e, gelip çekim yaptığım en büyük arsa burası. dokuz bin yedi yüz elli metrekareden oluşuyor. Yaklaşık on dönüme yakın komple imar sınırları içerisindedir. Şöyle gösterelim mi? Evet, tabii araç trafiği olan aynı zamanda başka köylere de gidilen yer. Şöyle sınırımızı da paylaşalım hemen. Evet, evimizin olduğu yer bizim sınırımız buradan başlıyor. Evet, üst taraftan bir girişimiz vardı. Bir de alt taraftan bir girişimiz var. Ben size üstten manzarayı paylaşmıştım. Ne kadar güzel bir manzara var. Burada iki katlı ev yaparsanız e, her evden direkt Gönen manzarasını görebilirsiniz. Ya da benim Gönen manzarasıyla hiç işim yok diyorsanız buraya yaptığınız evleri yine iki kat yan komşu gibi yapabiliyorsunuz. Zaten yükseklik hemen hemen aynıdır. Onlar birazcık yükseltme yapmışlar taban to- e, toprak olarak. Buraya da yükseltme yapıp direkt dağ manzarasına da verebilirsiniz. Evet, dağın eteklerindeyiz. Evet değerli takipçilerim, dokuz dönüm yedi yüz elli metrekareden oluşan bu çok büyük arsamızı sizlerle paylaştık. Fiyatımız açıklama kısmında, pazarlık direkt mal sahibine yapılabiliyor. Her daim olduğu gibi onu belirteyim. Ee, Gönen'in en yakın köylerinden birisidir. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Telefon numaramı paylaşıyorum. Adresimi paylaşıyorum. E, telefon numaram sıfır beş elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Adresimiz, ofis adresimizi sizlerle paylaşıyoruz. E, fiyatımızı da paylaşacağız. E, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Alana, satana tekrardan hayırlı olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.